Fani Bey'in video kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Wellbox uydu alıcısı sinyal yok sorunu nasıl çözüm ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimiz aktarmaya çalışacağız. Wellbox cihaza bağlı LNB'nin kablosunu ya da yörüngesini son olabilir. LNB ayarlamanız gerekiyor. Yani LNB'deki sorunlar sinyal yok sorunu olarak karşımıza gelebilir. Burada LNB'nin kablosunda Herhangi bir arıza var mı ya da yörüngesinde herhangi bir sorun var mı diye bakmanız gerekiyor. Yani burada aslında kablo ve LNB'deki yörünge sorunları nedeniyle sinyalleri tam olarak algılayamayacaktır. Burada LNB'yi ona göre ayarlamanız gerekecektir. Yani çanak antenle birlikte LNB'ye bakıyorsunuz. Bununla birlikte kabloyu da kontrol ettikten sonra tabi Velbox suyu da bazı problemler meydana gelmiş olabilir. Burada yetkili servislerinden de yardım isteyebilirsiniz. Bu videomuzda siz değerli ise birlikte Velbox uydu alıcısı sinyal yok sorunu nasıl çözüm ulaştırılır aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz ıştan beğen butonuna unutmayın. Kanalımıza hale abone inseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.